Of, çok yoruldum. Yemin ederim şunları ve şunu kapak fotoğrafını görürseniz yani gerçekten her yiğidin harcı olmayan bir kapak fotoğrafı çektim. Aa, bile bir şunu bir koyayım. Ama yamuk, şunu düzeltip geliyorum hemen. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun sürenin ardından video çekiyorum. Aslında çekmek istediğim video bu değildi ama bu denk geldi. O yüzden önce bunu çekeyim, sonra kafamdaki fikri videoyu da bundan sonraki videoda çekerim. Konuşamıyorum çünkü çok nefes nefese kaldım. Her alışveriş videosunda söylerim. Kapak fotoğrafını çekmek gerçekten çok zor. Ben bütün şeylerin gözükmesini istediğim için ay belimi hissetmiyorum. Neyse. Şimdi biliyorsunuz ki geçen hafta pazar günü TÜYAP'ın son günüydü ve ben cumartesi pazar günü TÜYAP'ta görevli olarak çalışmıştım ve gerçekten hayatımın en güzel iki günlerinden biriydi. Oradan görüşebildiğim kişiler oldu, yazarlarla görüştüm. Yani gerçekten güzel bir iki gün geçirdim. Ve çalışırken aynı zamanda boş durmadım. Ne yaptım? Kitap da aldım. Bu video niye bu kadar geç geldi onu da size söyleyeyim. Çünkü hani TÜYAP'ın üstünden neredeyse bir hafta geçmiş ve ben videoyu yeni atıyorum falan. Bu. Dedim ki bunu da burada açalım ve bunlarla beraber 20 kitap göstereceğim size. Hani ne kadar çok kitap gösterirsem o kadar iyi olur diye düşündüm. Çünkü biliyorsunuz ki böyle kitap alışveriş videoları, kitaplar pahalı olduğu için artık sürekli gelebilen bir video olmadığı için size daha çok kitaplı bir video göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle TÜYAP'taki şeyden birazcık bahsedersek ben çok gezemedim indirimlerden falan. Ve gezdiklerime baktığım kadarıyla da pek bir indirim göremedim. Özellikle Indigo'ya ben gittim. Indigo'dan almak istediğim kitaplar vardı ve dehşet pahalıydı. Martı'ya gittim. Martı'dan almak istediğim iki tane ciddi kitap vardı. İkisini de alamadım. Onun yerine ciltsiz kitap alıp çıktım. Çünkü ciddi kitapların hepsi 100'er liraydı ve benim iki tane almak istediğim kitap var ve 200 lira. İkisi sadece. O yüzden dedim ki onları anneme aldırırım. Onlar dursun bir köşede falan. Ben başka kitaplar alayım falan dedim. Başka yayın evlerinde ciltsiz kitapların bazıları daha ucuza da gördüm yani. Mesela Epsilon'da bazı kitaplar 65 liraydı sanırsam. Ama Martı yayınları bana bir tık pahalı geldi. Neden anlamadım. Neyse. Yani ben çok gezemedim. Aldıklarımı göstereceğim. Onların da fiyatlarını size söyleyeceğim. O zaman hemen TÜYAP'tan aldıklarıma başlayalım. Sonra diğer kargoma geçeriz. Gidiyorum. İlk elime gelen Epsilon arkadaşlar. Epsilon'dan bir tane kitap aldım. Bunun içine de kendi yayın evimizden ayraçlarını koymuşum. Neyse, bu arada ben Artemis standındaydım. Bunu soracak olanlar olur illaki. Neyse, ilk aldığım kitap Miras Oyunlarını aldım. Bu kitap hakkında çok güzel şeyler duyuyordum ve dedim ki hiç internetten almayayım, direkt kendim alayım. Bunun fiyatı 75 liraydı arkadaşlar. 70 ya da 75 lira olması gerekiyor. Bazı kitaplar 65 liraydı Epsilon yayın evinde. Baktıysanız Bu arada bunun ben ayrıcı var zannediyordum. Bunun bu arada ikinci kitabı ve devamı gelecekmiş. Umarım çok kısa sürede çıkar çünkü ben bunu çok seveceğime inanıyorum. Çok güzel bir kitap olduğuna inanıyorum. Konusu çok dikkat çekiciydi ama şu an hiçbir şekilde hatırlamıyorum. İlk aldığım kitap falan da bu sanırım. Epsilon'a mı gittim? Hatırlamıyorum ama ilk buna para vermiş olabilirim. <laughs> Açılışı bununla yapmıştım. O zaman diğer kitabımıza geçelim. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Yabancıdan, en çok yabancıdan aldım. Yabancıdan 3 tane kitap aldım çünkü bana uygun gibi geldi. Fiyatlarını tam hatırlamıyorum. Bunlar çalışan indirimi de yapmış olabilirler. Bir saniye. Satılan fiyatlarını hatırlamıyorum. Çünkü çalışan indirimi yaptılarsa ekstra indirimle de gelmiş olabilir. O yüzden size yanlış bir fiyat söylemek de istemiyorum. İlk aldığım kitap yabancıdan. Bunu gerçekten artık almalıydım ki kitap sepetimde de olan bir kitaptı. Hatta az kalsın almayı unutuyordum. Geri döndüm. Anlaşma. Bunu seri almayı çok isterdim ama gerçekten hani 4 kitabı bir anda o kadar para vereceğime farklı bir 3 kitap alırım daha diye düşündüm. Hani okudukça devamını alacağım bir seri olsun. Ki zaten öyle kafa dağıtmalık Wattpad tarzı bir kitapmış sanırım. O yüzden de 4 kitabını alma gereği duymadım açıkçası. Severim diye düşünüyorum. Umarım severim çünkü gerçekten çok sevenim var ve ben bunu çok şey olarak aldım. Beklentim çok yüksek tutarak aldım. Umarım yere çakılmam çünkü biliyorsunuz ne zaman bir şeyden beklentim çok yüksek tutsam kitaplarını hep böyle bir moral bozukluğu yaşıyorum. Sonra devam edelim. Yabancıdan devam ediyoruz. İlk yabancıya gittiğimde ama böyle direkt standta aradığım kitap şuydu arkadaşlar. Gösteriyorum. Elf ile Anlaşma mıydı? Elf Kralı ile Anlaşma. Çok pardon. Bu kitap dedim ki direkt yapıştım. Hani bunu bana verin ne olur ne kadar falan diye. Evet, aldığım bu kitap. Bunun devam kitapları çıkacakmış ama sanırım farklı karakterlerini anlatacakmış. Ve olaylar biraz hızlı mı ne gelişiyormuş. Ben anlamadım. Birisinden duydum bunu da. Umarım severim. Ama arka yazısı çok mükemmel duruyor ve Elisa Kova yani Hava Yönler serisinin yazarı. Hava Yönler serisinde her ne kadar ilk kitabını sevmemiş olsam da kalan 3, 4, 5'i aşık olarak okuduğum için ve kapağı çok güzel olduğu için ve kitabın adı çok güzel olduğu için aldım. Devam ediyorum. Sonra yabancıdan aldığım son kitap. Bunu sürekli almak istiyordum ama sürekli erteliyordum çünkü pahalıydı. Yani bana pahalı geliyordu. Bazı sitelerde fiyatı 80 lira falan 85'e kadar çıkıyordu. Malibu'da Son Parti. Malibu'da Son Parti. Evet. Bu ağlamalı bir kitapmış sanırım. Çünkü ben bunu yani hiç ağlamalı gibi durmuyor ama herkes hüzünleniyor falan. Kitap hasarlı mı? Yok değil. Bir tane de ayrıcı var. Yani gerçekten bir ara bu herkese patlamış. TikTok'ta falan çok okunmuştu. Hani bir ara böyle herkesin elinde olan bir kitaptı. O zamanlar alamamıştım. Çünkü gerçekten fiyatı pahalı gelmişti. TÜYAP'ta da böyle uyguna bulunca hemen kaptım. Evet. Artemis Yayınlarından şöyle bunun devamını almadım. O kadar pişman oldum ki. Yani çok pişman oldum. Şimdi göstereceğim aldığım kitabı size.
Mekanik Melek ve ben çok pişmanım devamını almadım ve manyak sattı bu kitap. Ben dedim ki ilk kitabını alayım. Hatta ben şey yaptım. Acaba Kemikler Şehrini mi alsam, Mekanik Meleği mi alsam diye böyle çok kararsız kaldım ama Mekanik Melek daha çok satmış ve daha çok seviliyormuş. Dedim ki o yüzden Mekanik Melek'i alayım. Ama o kadar pişmanım ki keşke 2 ve 3. kitabını da alsaydım. Hani neden ilk kitabını alırsın sadece Beyza? Hani kafama vurmak istiyorum böyle. Severim diye düşünüyorum. Puntoları da aşırı büyük bu arada. Okunur. Çok merak ediyorum. Yani sürekli almak istediğim bir kitaptan hiçbir zaman sepetime giren bir <laughs> kitap olmamıştı ama aldım bunu da. Sonra yine Artemis Millennium'dan bu. Birazcık daha mı yaklaşsam size? Gösteriyorum hemen. Son Yıldız Sönene kadar ben Tuğba ablanın Lacivert serisini okumuştum. Bu kitabı da Wattpad'de başlayıp yarım bırakmıştım. Çünkü bölüm bitmişti sanırım, bilmiyorum. Sonra devam etti falan, basıldı ama ben kaldırıldı sandım. Sonra okumadım. Ama gerçekten çok severek okumaya başlamıştım ve çok hani tam böyle manyak bir noktadayken kitabı bırakmıştım ve tek kitap bu kitap ve yeni basımını aldım. Çok tatlı, çok minnoş. Üstelik ben oradayken Tuğba ablacığım da standta olduğu için adıma hemen imzalattırdım kitabı da. Bu şekilde, bunun ayracı yok. Bunlar yeni baskılarda ayraç yok. Evet, okey. Bir de bunu aldım. Bunu gerçekten tekrar okuyacağım. Çok da seveceğimi düşünüyorum. Tam böyle dediğim gibi böyle şok etkisi bırakan bir yerde yarım bırakmıştım kitabı. Bunu da hemen tekrar en baştan okuyup bitirmek istiyorum. Gidelim Martı'dan. Martı'dan ne aldım biliyor musunuz? Yeni çıkan bir kitabı aldım. Martı'nın şu şeyin çok hoşuma gitti. Herkes böyle şey normal poşet veriyor ya, ben bunları daha çok seviyorum. Aldığım kitap Sana Bağımlı ve 70 lira <laughs> verdim ben bu kitaba. Almayacaktım orada ama dedim ki neyse Beyza, hani boş çıkma artık diyor adam, bir şey almak zorundasın. Çünkü hani TÜYAP'tasın ve kitap almam gerekiyor. O yüzden Sana Bağımlı'yı aldım. Bu da 70 liraydı. Birazcık içim acıdı çünkü hani ciltsiz bir kitaba 70 lira. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Zaten tüm kitapların fiyatları bu şekilde ve gözüme şu an bir şey batıyor. Birazcık depresif bir kitapmış sanırım ya da ne bileyim birazcık daha naif bir kitap mıymış? Tam hatırlamıyorum ama herkes böyle hani falan olarak okuduğu için bunu da merak ediyorum. Umarım kitaplarımdan sıra gelirse bunu da okuyacağım. Bombaya arkadaşlar, Indigo. Indigo benim paramın yarısını yedi, Allah kahretsin. Bakın şimdi ben gittim, tamam mı? Ben pazar günü, ben dedim ki pazar günü alışveriş yaparım. Bu arada ben Emare serisinin ilk kitabını okumuştum. Şurada da duruyor hatta, bir dakika göster. Eski basımı bende duruyor bu şekilde. Yıllar önce 9. sınıftayken okumuştum. Şu an 12. sınıfım bu arada. Her neyse, bu konuyu geçiyorum. Ben dedim ki bunu alsam mı almasam mı 2 gün boyunca düşünüyorum ama hani pazar günü akşam artık saat kaç olmuş? 6 olmuş. Bir saat sonra TÜYAP kapanacak. Hani ben hala şeyim, alsam mı almasam mı alsam mı? Neyse gittim ben, tamam dedim yeter artık yani alacağım çünkü bir daha alamam buradan almazsam. Hani çünkü çok pahalı kitaplar. Neyse gittim, bana dediler ki sarmaşık yok. Dedim ne, şaka falan mı? Ondan sonra sarmaşık son bir tane kalmış, onu da ben aldım. O yüzden mutluyum. Şimdi size gösteriyorum.
Evet, paraların hepsi burada arkadaşlar, yemin ederim. İlk kitap Emare Sarmaşık bu şekilde. Zaten ilk kapağıyla benziyor yani, pek bir fark yok demek isterdim ama bayağı fark varmış bu arada. İçinden posteri ayrıca çıkıyor. Posterini göstermeme gerek var mı ya? Hadi göstereyim. Video çok uzun olacak diye şu an göstermek istemiyorum çünkü 10 kitap daha göstereceğim daha. Bir dakika, bir dakika, hızlı olmam lazım. Böyle. Ne zaman okurum bilmiyorum ama ben bu seriyi yazın okumak istiyorum. Çünkü hepsini arda arda okumak istiyorum. Şu anda da bunları, bu kadar kalın kitapları okumaya vaktim yok. Yani şu an bu seriye kafamı ayırıp yoracak bir zamanım yok. Çünkü ben bu seriyi biliyorum. Bayağı depresif, bayağı kafa yorucu bir kitap. Ah! Kitaplar düşüyordu. Emare 2 bu da. Bu arada fiyatları söyleyeyim. Sarmaşık 100 lira. İkinci kitabı 90 lira. Üçüncü kitabı da yine 100 liraydı arkadaşlar. Ben ciltsiz almak istemedim bu arada. Ciltsiz de alabilirdim ama benim Sokak Nöbetçileri serim şurada duruyor. Onlar ciltliler ve ben de bunun yanına ciltlileri daha çok yakışır diye ciltlisini aldım. Böyle. Bu arada dediğim gibi ben sadece Sarmaşık'ı okudum bu arada. 2'yi okumadım. 3'le hiç alakam yok yani. Hiçbir yerden spoiler almamaya çalışıyorum. Özellikle maske hakkında. Bir fark yok. Yine Emare bir yazı. Bunun da posteri güzeldi bu arada sanırım. Bunu da göstereyim. Ay zamanımız çok, yani çok konuşuyorum. Ben bunun posterini çok beğendim bu arada. Bu bebek gibi. Bunun cildi çok çok daha güzel bu arada. Arkasında bir şey var. Piyon. Şöyle. Daha sonra aldığım kitaplarda hani daha ne alayım zaten? Çünkü şu 3 kitap zaten benim ömrümü yiyen, <laughs> bütün paramı sömüren kitaplar oldu. Şimdiki sıra buna gelelim. Bunu açalım sizlerle. Bu da bugün geldi. Yemin ederim var ya, şu TÜYAP kitaplarını sırf bu kargo için beklettim. Çünkü bu kitapların hepsini beraber açmak istiyordum. Bunların hepsi Ephesus zaten. Ay adresini gözükmesin. Kitabımız Çiçekler ve Yasemin. Sümeyye'den biliyorsunuz ki Mürekkep Oynan Sardunya serisini okumuştum. Ve gerçekten çok tatlı, çok naif bir kitaptı. Ve yine bizi tatlı ve naif bir kitap karşılıyor. Kapağı da çok naif. Yani ben kapağına düştüm. Çok çok tatlı. Hani böyle beni okumalısın ya falan der gibi posteri varmış içinde. Çok tatlı. Ben bunun posterini görmemiştim. Çok çok minnoş. Ayrıca da şu şekilde. Evet. Bunu da umarım kısa zamanda okuyacağım ama görüyorsunuz. Bu arada kitaplıkta yer yok. Bu 20 kitap nereye girecek? <gasps> Cildi çok tatlı, yemin ederim. Ve kitabın varlığından haberim bile yoktu. Çünkü ben bıraktım, hani Wattpad'den kitap falan okumuyorum. O yüzden bu biraz bana sürpriz oldu. Konusunu falan da bilmiyorum. Okuduğum zaman göreceğiz nasıl bir kitap olduğunu ama Sümeyye'den çok hani Yani birazcık tahmin edebiliyorum nasıl bir kitap yazdığını. Şeytanın ta kendisi. Ben bunun konusunu okumuştum ama hatırlamıyorum. November'ı Öldürmeye mi benziyor biraz bu? Olabilir. November'ı Öldürmeyi de okudum. Onun da yorumunu gireceğim buraya inşallah kısa sürede. <laughs> Bu videodan sonra gelir yorumu. Çünkü kitap yorumu yapacağım bir sürü size. Şöyle bir ayracı var. Benziyor sanki konusu. Konusunu okudum ama yemin ederim geri unuttum. Tasarımı falan benim çok hoşuma gitti. Konusunu okuyunca da bayağı böyle bir etkilenmiştim açıkçası. Saçım kötü duruyor. Şömizine de bayıldım bu arada. Ay şömizine diyorum, cildine de çok beğendim. Biraz karışık duruyor ama çok da güzel duruyor. Sonra Rota'nın ikinci kitabı. Evet, Rota şurada bir yerde. Evet, şurada duruyor. Ben çok beğenmiştim. Gerçekten Rota'yı çok severek okumuştum. Hatta hiçbir şekilde beklentim hani başlarken yüksek değildi. Böyle normal bir kitap okuyacağım gibiydi. Ama Halef serisini böyle sollayan bir kitaptı. Böyle Lem'in bu kitabı. O yüzden ikinci kitabı için de çok heyecanlıyım. Bence tatlı bir kapak olmuş. Değişik bir kapak olmuş. Ben beğendim. Böyle futbollu mutbollu bir şey. Hemen iç cildine görün. Burada da yine işte ilk kitapta da bu şekilde bir dünya vardı. Coğrafyayla alakalı olduğunu düşünüyorum. Burada da futbol. Bunu hemen okuyacağım bu arada. Çünkü gerçekten Rota'yı çok severek okumuştum. Ve ikinci kitabını da çok merak ediyorum. Artık Bulut'la Güneş arasında bir şeyler olsun yani. Olsun. Arkadaşlar. Bakın elimde ne var. Şimdi size göster. <gasps> Kitabın ay manyak hasarı var. Dur bir dakika. Kitabımız Ateşpare 2. Ben ilk kitabının maratonu mu vardı? Maratonunu çekmiştim. Ben kendi daha kanalımda olan videoları hatırlamıyorum. Maratonunu çekmiştim ve ikinci kitabında maratonu benden istedi ama bu kitabın maratonu gelmez. Neden diye sormayın. Çünkü ben ikinci kitap maratonları yapamıyorum arkadaşlar. Ama belli de olmaz. Ay içinden ayracım hiç. Bayıldım bu arada ayrıca. Şöyle hemen sizlere bir de posterini göstereyim. Umarım yırtmadan gösterebilirsem. Böyle. Şuraya bakın. <gasps> Gitmiş yaprakları kitabın ya. Çok moralim bozuldu şu an. Şu şekilde. İlk kitabın cildi daha mı hoş? Bilmiyorum, benim gördüğüm yorumlarda çok beğenmeyen vardı ama ben şömizini çok beğendim. Neden bilmiyorum. Ama güzel ya. Yani Ateşpare'den beklediğim bir kapak. Devam edelim. Güz Esintisi'nin ikinci kitabı. İlk kitabını okumadım. İnşallah bu kitapla beraber artık okumuş olacağım. Şöyle okumamamın bir sebebi var aslında. İlk kitabın sonu manyak bitiyor. Ben bayağı spoiler yedim Güz Esintisi'nin sonuyla alakalı karakterlerden. O yüzden biraz moralim bozuldu. İkinci kitap geldi, elime ulaştı. Umarım bununla beraber ilk kitapla bir okuma yaparım. Arkadaşlar çok kitap var. Hangisini okuyacağım ya? Ben hangisine yetişeceğim?
Bu düz yapmışlar bunu. Bir an şoka girdim. Dedim ne oluyor? Düz bir cildi var. Güzel. Unutulmuş Kuşlar Göğü. Doğru. Doğru okudum. Kübra'dan çok tatlı tatlı iki kitap. Onun dışında güçlü karakterlerin olduğu iki kitaplık bir seri daha okumuştum. Birisi bir operatöre bağlanıyorsunuz. Diğeri de Rüzgara Dokunmak serisi. İkisi de gerçekten çok tatlı, çok güzel kitaplardı. Bu daha böyle kaotik bir kitapmış ve Kübra'dan bu tarz bir kitap okumak bana birazcık farklı gelecek. Merak ediyorum nasıl bir kitap yazmış, nasıl bir şey olacak. İlk öncelikle okuyacağım kitaplardan biri çünkü bunu da çok merak ediyorum. Aa, bunun şeyini göstermedim. Nasıl geçtim hemen görüyorsunuz değil mi? Bunun da şömizi var bu arada. Ay şömizi ne ya? Of! Posteri. Bir tane ayrıcımız var şöyle. Arkadaşlar cidden bu kitapları koyacak hiçbir yerim yok. Böyle bir postere sahip. Ben bunun cildini merak ediyorum bu arada. Cildini hiç görmedim. Ha, görmüşüm pardon. Böyle bir sade tatlış bir cildimiz var. Ardel Kan Gülleri. Bu da Ardel'in ilk kitabının. İlk kitabını sizlere hemen göstereyim. Bunun devam kitabı çıktı. Bunu da inşallah en kısa sürede okuyacağım. Bu arada çok güzel duruyorlar yan yana. İlk kitabını sizlere göstermek istedim eğer bilmiyorsanız diye. Hemen bunu da sizlere iç şeyini göstereyim. Şurada bir tane ayrıcımız var. Bunun şu posteri yok herhalde. Yok, tamam. Şöyle bir yan kapağımız. Şöyle bir Korkusuzlar var. Korkusuzlar da Acımasızların 3. kitabı. Şöyle bir sorun var. Bende ikinci kitap yok. Yine de göstereyim şu şekilde. Şöyle bir yan baskısı var. Mafya tarzı şeyleri seviyorsanız okuyabilirsiniz ama pek benlik bir kitap değil bu. Deyip geçiyorum. Ama kapağı falan da... Gerçi bu kapak da her evde olabilecek bir kapak değil arkadaşlar. Düşünsenize birisi kitaplar alıp bakarken bir kapak görüyor. Aa, gidiyor. Devrilecekler. Pusula Kolezyum. Bu yeni bir yazarın yeni bir kitabı. Yani bu yazarın ilk kitabıymış Ephesus yayınlarından çıkan. Ben bu yazarın YouTube kanalı vardı, görmüştüm sanki diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Konusu hakkında hiçbir bilgim yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani okuyacağız ve göreceğiz nasıl bir kitap olduğunu. Bakalım. Bu şekilde. Bence cildi falan gayet dikkat çekici. Şömizyen pardon. Bu da cildi. Şöyle arkaya uzanıyor herhalde. Evet. Böyle. Devam ediyorum. Bunun hakkında da bir şey bilmediğim için pek bir şey konuşamayacağım. Vurdu ve Aşk. Bu Wattpad'de çok okunmuş sanırım. Böyle hani böyle önüme gelen herkes şey diyordu. Gayet güzeldi, okudum, çok eğlenceliydi falan. O yüzden yine ilk okuyacağım kitaplardan biri olacak bu. Çünkü çok merak ediyorum. Konusu falan çok dikkatimi çekti. Böyle ana erkek karakter çok fanatikmiş böyle futbola karşı falan, ne bileyim. Tuttuğu takım da Beşiktaş mıydı? Hatırlamıyorum o kadarını. Yemin ederim hatırlamıyorum. <gasps> Bunda da hasar var. Bilmiyorum, ayracını göstereyim.
Çok tatlış. Ben bu kitabı okurken çok eğleneceğimi ve çok güleceğimi düşünüyorum. Umarım öyle olur. Umarım severek ve keyifle okuyacağım. Böyle komedi tarzında bir kitap olur diye düşünüyorum. Bu da son kitabımızdı arkadaşlar. Bitti. Daha ne olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım merak ettiğiniz kitapları da görmüşsünüzdür içlerinden. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.